Hayırdır? Dosya dedim bu muydu?
Değil.
Neydi?
Bu gece dosya sensin.
Ben. Vay, hadi bakalım.
Bu gece senin dosyanı açacağız. Şimdi birbirimizi biraz tanıyalım. Sonuçta sen bana sırtını dayayacaksın, ben de sana sırtımı dayayacağım. Ortak danaya girmiyoruz sonuçta.
Ne?
Ortak operasyona giriyoruz. Anlat.
Ben niye anlatıyorum?
Ben senin amirinim.
Şimdi amirlik memurluk üzerinden mi yürüyeceğiz? Yoksa dertleşme üzerinden mi yürüyeceğiz? Hangisi üzerinden yürüyeceğiz? Sen kendin karar ver.
Çok uzattım be. Anlat.
Anlatacak bir şeyim yok benim sana. Ben sana ne anlatayım ki?
Nasıl yok?
Kardeş.
Hı.
Bana öyle lanlı manlı konuşma.
Bana el kol yapma.
Hayır. Yaparsam ne olur?
Bak o elini kolunu indir.
Lan hayırdır lan, yaparsam ne olur?
Lan ne oldu?
Lan hayırdır lan?
Lan!
Lan bana bak.
Ha? Hadi! Lan niye? Niye polis oldun?
Sen hayır. Lan oğlum sen kamera şakası mısın nesin lan? Bak benim cıvatalar atmaya, gevşemeye, kopmaya başladı.
Hı-hı.
Sonra demedi deme.
Ortan yok mu oğlum senin? Ben de delireyim şimdi ha.
Gel beraber delirelim.
Hı, delireyim mi?
Hayırdır, gel beraber delirelim.
Lan adam gibi sorduk. Anan kim baban kim lan? Nerede büyüdün oğlum sen?
Yetimhanede büyüdüm. Rahatladın mı? He?
Yetimhanede mi büyüdün?
He, yetimhanede büyüdüm. Var mı? Rahatladın mı? He?
Yetimhanede büyüdün ha? Anan yok, baban yok.
Lan anam da yok, babam da yok, kimsem yok.
Bak bana lan deme.
Hayırdır? Daha demin lan diyordun, hayırdır?
Ben senin amirinim.
<laughs> Bak dalgana, dalgan büyüsün, sörf yapalım. Öyle yok. Yok arkadaş, işine gelmeyince tak, ben senin amirinim. Öyle yok.
Hele birbirimizi bir tanıyalım. Ondan sonra ben sana abilik de yaparım.
Eyvallah, eksik olma.
Seve seve yaparım hem de.
Eksik olma, eyvallah.
Bir tanıyalım, bir inanalım, bir güvenelim. Niye polis oldun?
Bak bunun cevabını sana vereceğim. Sonra da sadece içeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Annemi bulmak için.